Selam dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyor. Yine annemle uzun zaman sonra yeni video ile karşınızdayım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar uzun zaman sonra Fight Kulüp iki videosuyla karşınızdayım. Bu sızdırıldı tabi. Ben de sırf video çekeceğim diye e, dinlemedim. Artık ben de ilk defa dinleyeceğim annemle birlikte. E, ilk gösterimi yapıldı. İlk defa YouTube üzerinden e, yapıyoruz. Normalde indiriyorum. Neyse bakalım. Bu arada videoyu da beğenmeyi unutmasınlar.
Evet.
Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet. Arabalar. Killa Hakan. Easy E be pardon. Killa Hakan. Bu Fight Kulüp birde olmuştu. Bu proje gibi bir şey. Rapçiler toplanıyor falan filan. Massaka'yı zaten dinlemişti arkadaşlar.
Evet.
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok eder, sağ çakarız. Mücadele, defans, atak, batak, yatak. Kral da olsa yanlış yapıyorsa takarız. Ön kapı kilitliyse iyice kontrol edip arka kapıdan atlar bakarız, yakarız. Eşkıya, gang, gang.
Şimdi kafiye yok. Biraz uyumsuz gibi değil mi hani sözler hani. Ama tarzı güzel adamın.
Evet, evet.
Ee, bu arada Samuray falan e, hani ben Killa Hakan'la yaşıt olsaydım adamla, adam benim kankam olsaydı Samuray Hako diye kaydederdim yani rehbere.
Bu adama ilk defa ben şey yapıyorum, görüyorum.
Massaka ile yakın arkadaşlar.
Bunu. Öyle mi?
Zincir kete, roka, koka, bela, girersin şoka, hela, sana gelir şela, sidikle. Bam, ratata tam, kan, mekanı yeridir tam, lan, alnını şafağına tan tan tan, Glock ses çıkarır, bam
Güzel güzel.
Çok güzel.
bam bam, Killa flow mister, yürek ister, bizde abi de fayta, faytacı sisler, tam anlamıyla alayına boru geliyor lan, hazırlanın, hortum twister, hey, incredible day, hey lan Zımbo, senin derdin ne?
Alayına neyse.
Beton taşlarını
Birine sinirlendiğinde zımbu diyor.
kırarak altındaki toprakları eşeriz. Kardeş için can verirdik. Sevgi, çiçek, gül, bahçe, park, aşk, bağırsan sağ, duygu, his, çile, isyan, feryat, bizim problem.
Ne yapıyor ya? Yani yeteneksizine çıksa birinci olur yani.
Vallahi harika. Çok güzel.
Bizim yol uzun, bile, çile, ateş eder tararsın bile bile. Artık bardakta biraz bizim istediğimiz kadar dolsun, her şey gönlümüzce olsun.
Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre, bir bakın hele bu boku
Ceza. Bu şey Cezayı biliyorsundur.
Ha, bu evet evet biliyorum.
iki bin sekiz fark var falan.
bırakıp geri dönene yer yok. Kendini övüp durana çer çöp deniyor, benim yok ayıbı sert.
Bu çok değişmiş.
Bu sene sonu bu deli kırk dört. Bu yeni modeli rapimi konuşur hep tık.
Vay.
Komedi gibi zor işin hasta kepini ters tak. İki çarpta kesti yolu topu tepe takla. İkinci round fight club içeri geç yer kapta bile kala terimi boyu dışına in.
Güzel güzel. Beat de güzel olmuş.
Bak özündeniz bu işin akademisyeni beat.
Çok güzel.
Oğlum yetmiş dokuzdan beri değişiyor hip hop. Beleri alayını sömürücülere değil. İşe yaramazların adına çekilip
O gerçek mi montaj mı? Denizde montajdır herhalde.
değil. İşe yaramazların adına çekilip kendi kendine acıyan için bitiyor film.
Herhalde. Gerçek de olabilir canım.
Hayat seni başa alacağım bir video değil.
Öyle bir resim çektiler.
Knockout elimde kara kalemi belindekini bana bir bırak o mikrofonu bir peşinden gelin falan bir. Bu nasıl Kara para bu nasıl bir kara parodi, bunadı bunak ama beni unutamadı. Bozulu belge pozunu
Ceza D J
Çok
ver yine
ilerlemiş.
iyi, çok iyi baya.
perde bu sana acı biber yeni bir belge yaşamı toz pembe kaybettiklerimin yanında birer hiç
Makine gibi diziyor.
Hmm.
senin daha yok bu kadar işte.
Kim giriyor şimdi? Ha. Bu kısmı güzelmiş. Bu kısmı daha iyi. Arkadaki beat güzel.
Oo, hoş geldiniz. <laughs>
Bunu dinlemiştik zaten. Massaka'nın. Kafes dövüşü falan herhalde. Baksana.
Mafya gibi aynı.
Adam mafya.
Aa,
O orada bir güzel kick vurmuş bak.
evet.
Bak şu kısma bak. Bak şimdi. Bak şimdi. Baya geri aldım da.
Bravo.
Kontra bu da iyi rapçi.
Bu, bunu bilmiyorum ben.
Hızlı söylüyor genelde. Hızlı hızlı söyler.
Bunu hiç bilmiyorum.
Doğmuşum henüz iki aylıkken. O yüzden aklım başımdan Ivana'nın ön dişleri gibi ayrık. Ben kendimi bile yok saydım. Kendime bile yok saygım. Gerçek rap yapardım, beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deliyorum atmosferi. Bir defterime deyteri bulan of çekip peki kontra teist mi
Sesi nasıl?
Çok
Değişik yani.
Müslüman mı?
güzel. Evet.
Ateist o da ben agnostiyim. Edinme dert nedense pert rapçiler her klibimi seyirdeler.
Bunu hiç bilmiyorum ben.
Sanırım o yüzden edemezler eşofmanımın içindekine değinmeden.
İyi bu da iyi.
Selametle devam et, politikacı gibi zengin eder beni cehalet. İsmi çağdaş bir layık olduğum için yeni gözüküyor her an
Güzel gidiyor şarkı.
Şey, kelimeler de güzel.
red. Hoppa.
Evet, dizmiş.
Artık parayı uyamamayın bana bir daha beşer değişik hayatım kara mizah onu aşağılarım o da beni yapar ilah.
Kelimeler de güzel. Evet. Bu çok güzel.
İyi.
Aynıdır rapçiler hepsi sert betondan.
Anıl Piyancı bu da sevdiğim.
Burada bulma çarpı tokmak.
Bu, bu kim?
Kuşatırım İstanbul'u Fatih gibi genç yaşımda ben de
Anıl Piyancı.
Aa, hayırdır hiç görmemişim.
toplar. Eğme toprağım dik dur başına hep erkek olan.
Hayret bir şey.
Tek bir an var atamın diz çöktüğü çalar armandalı zeybek oynar.
Hiç seyretmemişim.
Zeybek oynar. Kanlı nefesi başına hep erkek olan.
O Zeybek hareketi iyiydi.
Tek bir an var atamın diz çöktüğü çalar armandalı zeybek
Zeybekçi Anıl.
oynar. Zeybek oynar. Kanlı nefesi piyancı torunudur aydın nefesi. Karşıyaka çocuğu çarşı genci adımına göre muamele saygı sevgi.
İzmir doğumlu.
Karşıyaka'da takım.
Çektim al mı kestik, vaz mı geçtim, farkı sezdim.
İzmir'deki takım.
Geceleri parkları az mı gezdik, sabah olana kadar söz yazdık, eksik yok fazla var. Yürü gazla lan, bütün hayatın yalan dallama. Bizi mi yiyeceksin sandın, ha ha ha. Elin açıyorum haline vah vah vah. Kemik al sana, gelip ağlama. Beni bağlamaz ki senin ağlaman. Tek bir lafla bak bitti saltanan.
İyi değil mi?
Hepsi darmadağın rapçi kahraman.
Çok güzel.
Kültürü mahalle,
Khontkar. Oo, en sevdiklerimden.
Ha, evet.
her türlü bana ne? Yok bizde bahane, çalıştık zaman ne? Değişmez kurallar, saygıdır öğrencen yavru kurta gayret.
Bu adam şey tuhaf saçları böyle renkli renkli boyuyor.
Adım
Kime benziyormuş? Bir şarkıcı vardı. Six.
Söyle. Six nine?
Evet.
Yok yok.
Onu mu benzemek
çak yazar her gün.
<laughs>
istemiş?
Bayılır çok teri ve zevzek. Khontkar burada çekemez.
Okuma tarzı güzel. Ne?
Zorlar sınırları var yürek.
Tripleri.
Abim bir yumurta seni.
Sesi de güzel.
Kırmızı köşede Drip diye seviyor kasete bana ne?
Değişik.
Hazırım dövüşe dediler Fight Club serisi yumruklar tamam.
Ne hepsi boksör mü?
Flash hızlı gibi ringe yavaşlatacağım. Sizin için bu gösteriyi kıran kırana mücadele arasında rakip yok. Bizim için tüysiklet lider. Zor tabi kötü almak, burada sorun yok. Bam bam kendini cool.
Yani güzel.
E burada iyi saçları şey değil mi?
Yapıştım müziğe trap yok. Moda tarzım tartışılmaz
Yani
Khontkar iyi iyi.
power.
renkli renkli değil.
Harbi.
Her şeyi bir odada kurdum. Rocky Gang worldwide şekil bir oldu. Onların hepsi bak koyu. Ne diyor klişe hakkında ne duydun?
Bu adam harika.
Killa Hakan'ın ilk kısmı kötüydü ama şu kısmı verse falan. Bu verse'ü iyi. İlk kısmı kafiyesiz.
Yok iyidir.
İyi ama iyi.
Herkese de iyi söylüyor.
Summer Cem. Bu da Alman rapçi ama Türk.
Ne? Burada mı yaşıyor, Almanya'da mı
Yok, orada yaşıyor da
Kafam karışık, çamura yapıştık.
yaşıyor? Aa,
Her gün kaos banko, zamanla alıştık.
şarkının gidişatı da değişti.
Üstümde Barca forma, kolumda parlar Rollie. Maddi durumu sorma, işler yolunda homie. Fight Club, Biggie Bang Jam. Drive by gibi bang bang. Hype City mahallem.
çok rahat söylüyor.
otuz altı boys gang gang.
Rahat bir adam.
Öncüler çıkar akşam. Akşam. Cepler dolu tavşan. Tek sigortam bu Glock.
Akışını bozmuş. Ben beğenmedim bu kısmı ya.
Konuşuyorum baba yavşak. Cem abi acayipsin. Punchlar sanki Tyson. Foto çekecekti.
Böyle savaşa gider gibi gidiyordu da bu kısım sakin kalmış.
Ne zaman müsaitsin, no no.
Evet.
Nakit varsa gel vaktin dar bebek zor.
Ben beğenmedim bu kısmı. Ama,
İstersen topla bak ben hazırım, let's go. Çin çin hürriyet.
ama bu da son kısmı da ya ondan iyi olmuş aslında. Ben hani bundan sonra bir rapçi daha gelecek zannettim de şarkı bitti. Sonunu böyle sakin bitirmişler, iyi olmuş bence.
Zaten
Yani evet, iyi iyi bence.
Daha iyi mi oldu?
kaçar koşar peşimden milyon.
Son kısım ya, o yüzden.
Evet, şimdi o şarkılar daha şeydir, hareketlidir.
Evet, bu da sonunu böyle sakin.
Ya evet.
Vallahi şarkı hakkında görüşleri belirttik herhalde. İyi şarkıydı bence. Playlist'e eklenir.
Evet evet. İyidir ya, iyidir.
Ben eklerim. Ee, bir isteğin var mı? Like atsınlar mı?
Atsınlar yani artık yani.
Az.
<laughs>
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Yorumlara şarkı hakkında görüşlerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.
Bay bay.